Merhaba. Merhaba. Merhaba Polly. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Nurgül. Tanımayanlar için. Bu da bizim Polly. 2 yaşında Scottish kısırlaştırılmış. Hiç sevilmeyi sevmeyen bir Polişko. Tamam. Bak kızım. <laughs> Şimdi tırmalayacak beni. Hadi yeter bu kadar. Tamam. Tamam bebeğim. Evet, tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu arada uzun süredir saçlarımı hiç açmıyordum. Devamlı toplu olarak çekiyordum. Bugün bir değişiklik olsun istedim. Hem de yeni gelen arkadaşlar olursa böyle de <laughs> daha önceki videolarımda var ama böyle bir video çekmek istedim. Bu şekilde. Dediğim gibi bu videonun altında sorularınızı toplayıp bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. İnşallah güzel sorular gelir. Yeni gelen arkadaşlardan böyle özellikle beni tanımayanlardan, tanıyanlar zaten 3 aşağı 5 yukarı biliyorlar kim olduğumuzu. Ne tür videolar çekiyorum. Yani birkaç senedir böyle videolar çekmeye başladım. Böyle ama yeni arkadaşlardan yeni sorular gelebilir. Beni tanımayanlar için özellikle. O yüzden böyle bir soru cevap videosu çekmek istedim. Bu videonun altına gelen sorularınızdan inşallah çekeceğim. Bakarız, belki de hiç soru gelmez. Çekmeyiz, onu da bilemiyorum. Eğer kanalımı yeni fark edip videolarıma az çok göz atıp ya da ilk bu videoyu görüp de kanalımda kalmak isterseniz videolarıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yapabilirsiniz. Her çeşit videolarım var. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Benden istediğiniz ne tür videolar çekmek istiyorsam ondan da bahsedebilirsiniz. Böyle kısa bir video paylaşmak istedim. Şimdilik bu kadar olsun. Polişko'yu da gördünüz. Gitti bir yerlere. Çünkü sevdirmez bile. Öyle kucakta o kadar tuttuğuma şükür. Neyse, ne diyordum? Güzel sorularınızı bekliyorum. Destekleriniz için her birinize çok teşekkür ederim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Aşkım ne yapıyorsun sen?
Gel aşağıya, aşağıda geldi.
O ne?
Hareketleri yapıyor.
Yakala. Yakala.
Bir de bizim Polly'miz var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Oh aşkım bak. Bak kızım bal gözlüm. Gözleri rahatsızlanmıştı ama iyileşti değil mi bebeğim? Hiç sevdirmez. Çok seviyoruz onu ama Scottish. Değil mi kızım? 2 yaşında Scottish kısırlaştırılmış, kanalda videoları da var. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. Bay bay. Hadi.